Evet canlar, standart sorular ve çözümlerindeyiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakın bir tane doğru vermiş. Bunun grafiğini istemiş bizden. Hatırlayın, biz bir doğrunun grafiğini çizmek için öncelikle x'e ve y'ye sıfırlar veriyorduk. Hangi eksenleri nerelerde kesiyor diye. Bakın x'e 0 verdiğimizde eksi 4y artı 12 eşittir 0 olacaktır. Bunu geçirdik karşıya, 12 eşittir 4y. Yani y'yi 3'te kesiyormuş canlar. Daha sonradan y'ye de 0 verelim aynı şekilde. 3x artı 12 eşittir 0 oldu. X'in de buradan eksi 4 geldiğini görmüş olacaksınız. O zaman gelelim analitik düzlemimizi çizelim. Gördüğünüz üzere y'yi 3'te x'i eksi 4'te kesiyormuş. Yani benim şöyle bir doğru grafiğimin olmasından bahsediyorum. X'i eksi 4'te y'yi 3'te kesmiş olacaktır. Yine ikinci sorumuzda doğruların grafiklerini çiziniz demiş. Bakın bu sadece x'i barındırdığı için bunu direkt karşıya atın. Bu yani direkt neymiş canlar? X'i 1 bölü 2'de, sadece x'i 1 bölü 2'de kesip geçen bir doğruymuş. Aynı şekilde bakın buna da dikkat edecek olursanız burada sadece y olduğu için bunu karşıya gönderelim. Bu doğrumuzda sadece y'yi kesip y'yi eksi 5'te kesip geçen bir doğruymuş. O zaman bunları hemen bir çizelim canlar. X'i 1 bölü 2'de kesen doğru, y'yi eksi 5'te kesen doğru. Yani şurası y ekseni, şurası da x ekseni. Bakın şurası şu nokta 1 bölü 2 noktası olacaktır. Aynı şekilde şu noktada yani y'yi de eksi 5'te kestiğini söylemiş oluruz. Üçüncü sorumuzda bakın eşitsizlik geldi artık. Eşitsizliklerin sınırladığı bölgeyi göstereceğiz canlar. Yani artık o konu anlatımında da bahsettiğimiz gibi doğrunun neresini tarayacağımızı göreceğiz burada. Öncelikle dediğim gibi o konu anlatımında da söylemiştik. Bunları normal olarak bakın şöyle bir eşittir 0 gibi düşünüyorsunuz. Çünkü bunlar analitik düzlemde nasıl doğrular belirtiyor onu görmemiz gerekiyor. Şimdi ben x'e 0 verdiğim anda bakın y'nin 3 geldiğini göreceksiniz. Y'ye de 0 verdiğim anda bakın şuna x'in eksi 1 geldiğini göreceksiniz. Şimdi öncelikle gelelim. Hatta diğer doğrumuzu da hazırlayalım. Yani diğer doğrumuza da baktığımız zaman x artı y eksi 2 bunu 0'a eşitledik. X eşittir 0 dediğimde y'nin 2 olduğunu gördük. Y eşittir 0 dediğimizde de x'in 2'yi kestiğini gördük. Canlar burada dikkat etmeniz gereken bakın bir tanesinin altında eşitlik var, yani dahillik var. Bir tanesinin altında dahillik yok. Yani birisi kesikli olacak, birisi düz çizgi olacak. Bakın şu eşit olan düz çizgi olacaktır. X eksi 1'de y'yi 3'te kesiyor. Yani şöyle bir doğrudan bahsediyoruz. X'i eksi 1'de y'yi de 3'te kesiyor. Canlar şimdi gelelim tarama mevzusuna.
Önce parça parça gidelim. Kimler nereleri belirtiyor diye. Bakın şu birinci doğrumuzun pratik bir yol göstermiştik ya. Y'nin önü pozitif kalacak şekilde bir gönderin bakalım bunu karşıya. Bakın buradan ne görmüş olacaksınız? Y'nin önü pozitif kaldı ve y'nin denkleminden küçük olduğunu görüyorsunuz. O zaman y denkleminden küçükse hocam bu doğrunun biz alt tarafını tarayacağız. Yani doğrunun alt tarafını taradığınızda bakın şu şekilde olmuş olacaktır. Şimdi canlar gelin diğer doğruyu çizelim. Bakın burada da y'yi 2'de kesecek, x'i 2'de kesecek ama bu kesikli gidecek. Yani bu da şöyle bir doğrudan bahsediyoruz. Bakın y'yi 2'de kesti, x'i de 2'de kesti. Şimdi burada da şöyle yapabiliriz. Ne demiştik? Şu yukarıda y'nin önünü pozitif yapmak için gördüğünüz gibi karşıya göndermiştik. Burada da canlar hani şunları karşıya gönderip de kontrol edebilirsiniz. Bakın mesela bunları ben karşıya gönderdim. Y küçüktür eksi x artı 2 oldu. Bakın y'nin denkleminden burada da küçük olduğunu görüyorsunuz. Ya da bunları karşıya göndermeden şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın y'nin önü pozitif, y'nin küçüktür olduğunu görüyorsunuz. Önemli olan y'nin işaretinin artı olması ve bu eşitsizliğin yönü y'ye göre nerede olduğudur. Yani y küçüktür. Buradan da bakabilirsin. Ya da bunları karşıya atıp bu şekilde de y'nin küçüktür denkleminden olduğunu görebilirsin. O zaman biz bu kesikli çizginin de altını tarayacağız değil mi? Onu da kırmızıyla tarayalım. Bakın bunun da altını taradık. Şimdi canlar burada önemli olan kısım neresi biliyor musunuz? Her ikisinin de ortak tarandığı yerdir. Bakın dikkat edecek olursanız şu maviler böyle aşağıya doğru uzanıyor. Kırmızılar da böyle aşağıya doğru uzanıyor. Yani bunların ikisinin aslında ortak tarandığı yer bakın tam olarak bu şekilde aşağı doğru olmuş olacaktır. Ve hani şurada bitmiyor. Bu alt tarafı taradığımızda tabi bunlar uzun uzun çizgiler. Önemli olan bunların kesiştiği yeri taramak olacaktır. Dördüncü sorumuzda bakın 3 tane doğrumuz var. Bu sefer diyor ki işte bu eşitsizlik sistemini sağlayan kapalı bölgenin alanı sorulmuş canlar bize. Öncelikle gelelim doğrularımızı sırayla bir tanıyalım. Canlar bakın şunu geldim x artı y eşittir 4 gibi bir doğru düşündüm. X'e 0 verdim, y'nin 4 olduğunu, y'ye 0 verdim, x'in 4 olduğunu gördüm. Şu doğrumuzu bir tanıyalım. X eksi y eşittir eksi 2 dedik. X'imize 0 verdik. Bakın y'sinin 2 olduğunu, y'ye 0 verdiğimizde de x'in eksi 2 olduğunu görüyorsunuz. Bu doğruyu da tanıdık. Şu doğruyu da bakın y eşittir 0 olduğunu görebiliyorsunuz. Önce eşitlik varmış gibi düşüneceğiz. Çünkü bu doğruların nasıl olduğunu bir tanımamız gerekiyor.
Peki x ve y eksenlerimize şimdi bu doğrularımızı çizeceğiz. Öncelikle şununla başlayalım. Bakın bu doğrumuz ne yapmış? Y'yi ve x'i dörtlerde kesmiş. Yani şöyle bir çizim gerçekleştirdik. Eşitlikte olduğu için düz bir çizgi olacak. Şimdi canlar, öncelikle biz şöyle bir yapalım. Şimdi ben bu doğrunun neresini tarayacağım? Bakın y'ye dikkat ediyorduk değil mi? Y'nin önündeki işaret de pozitif. Hani y denkleminden küçük bakın. Y küçüktür. İşaret ve y'nin işareti önemliydi. Bakın şu eşitsizlik işaretiyle y'nin işareti önemliydi. Y'nin işareti pozitif olacak. Sonra eşitsizlik işaretine bakacaksın. Y küçüktür, y küçüktür. O zaman y küçüktürse biz bu doğrunun neresini tarayacağız? Altını tarayacağız şöyle canlar. Şimdi bunu bu şekilde taradık. Sonra gelelim. Diğerinin de bakın eşitliği var. Bu da dümdüz çizgi olarak çizilecek. Bu doğru nasıl hareket etmiş? Y'yi 2'de, x'i eksi 2'de kesmiş. Yani o da şöyle bir doğru. X'i eksi 2'de, y'yi şurada 2'de kesmiş. Peki bunun neresini tarayacağız? Onu da farklı renkle gösterelim. Şu şekilde. Canlar bakın öncelikle y'nin işaretinin eksi olduğunu görüyorsunuz. Bunu bir karşıya geçirin. X büyük eşittir y eksi 2 oldu. Y'nin önünü artı yaptıktan sonrasında bakın yine y küçüktür y küçüktür olduğunu görebiliyorsunuz. O zaman bu doğrunun da altını tarayacağız. Yani bu doğrunun da altını tarayacaksanız bakın şu şekilde taramış olacağız. Tamam mıyız? Sonrasında bir de şu y eşittir 0. Canlar bu y eşittir 0 ne demek? X ekseni demektir değil mi? Daha önceden de görmüştük zaten. İşte x ekseniyle sınırladığı yer diyor. Bakın normalde şunu vermeseydi bu alt tarafa doğru sonsuza kadar gidecekti bunun belirttiği bölge. Ama x ekseniyle bakın ne yapmış? Sınırlamış gördüğünüz gibi. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Y'nin sıfırdan büyük olan yerlerini tarayın diyor. Şimdi y'nin sıfırdan büyük olan yerleri x ekseninin üstü demektir. Yani x ile sınırlıyorum ben diyor. Onu da hatta tarayarak görmek isterseniz de şöyle farklı bir renkle tarayalım. Onu da şöyle morla tarayalım. Bakın y'nin pozitif olduğu yeri tarıyorum. Gördüğünüz gibi. İşte bakın üçünün kesiştiği noktanın siz şuradaki üçgen olduğunu görebiliyorsunuz canlar. Onu hemen şöyle bir belirginleştireceğim. Bakın şuradaki üçgen olduğunu görebiliyorsunuz. Yani üçünün de bakın kesiştiği yer burası olmuş olacaktır. Yani aslında soru bize tam olarak şuradaki üçgenin, daha belirgin bir renkle yapalım.
Bakın şuradaki üçgenin alanını soruyor canlar. O zaman biz buradaki üçgenin alanını bulacaksak artık şu renklerin çoğunu silelim. Çok boğdu orayı. Şimdi bunu keşfettikten sonra bunun alanını nasıl bulacağız? Bakın dikkat edin. Tabanımız belli de bizim yüksekliğe ihtiyacımız var değil mi canlar? O zaman hatta hatta ve hatta ve hatta şöyle düşünebiliriz. Bakın şunun eğiminin dikey bölü yataydan 1 olduğunu görüyorsunuz. Artan olduğu için de artı 1 olduğunu görüyorsunuz eğiminin. Fakat bunun dikkat edecek olursanız bakın bu yine 4 bölü 4'ten eğim oranı 1 geliyor. Fakat azalan olduğu için de eğimin eksi 1 olduğunu görüyorsunuz. Bakın bunun eğimi 1, bunun eğimi eksi 1. Bunların eğimleri çarpımı eksi 1 geliyor canlar. Aa hocam o zaman bu nedir? Bunlar dik kesişiyorlardır. Gördüğünüz gibi bir dik üçgen var elimizde. Peki o zaman ne yapabiliriz? Şöyle düşünebilir miyiz? Ama yine herhalde şu keseceği yeri bulmak gerekir mi? Gerekmez aslında. Çünkü siz eğimleri buldunuz ya, bakın şimdi. Şuranın ben 45 derece olduğunu söylerim. Neden? Şuradaki üçgeni görüyorsunuz bakın. İkizkenar bir üçgen. Gördünüz mü? Yani şurada 90 ya, eksenler dik kesişiyor. 90, 45, 45'ten buraya 45 dersin. Aynı mantıkla bakın, aynı mantıkla şu büyük üçgeni düşünün. Bakın şu 4'e 4'lük üçgeni düşünün. Bu da ikizkenar olduğu için, şurası dik olduğu için buraya da 45 ve şuraya da 45 gelecek. Oraya yazmadım. İşimiz burayla. O zaman hani ben niye bunları buluyorum? Şimdi siz bu kesişim noktasını bularak da hareket edebilirdiniz. Taraf tarafa yok etme metoduyla. Bu da farklı bir yöntem olsun. Taraf tarafa yok etmeden, kesişim noktalarını bulmadan da bunun bulunabileceğini bir gösterelim. Canlar şimdi ne diyebiliriz? Şöyle diyebiliriz. Bakın şuranın gördüğünüz üzere 6 birim olduğunu görüyorsunuz. Şimdi 90'ın karşısı 6 ise 45'in karşısı 3 kök 2. Buradaki 45'in karşısı da 3 kök 2 olmuş olacaktır. Bakın dikkat edin. Değil mi? 90, 45, 45 özel üçgeni neydi? 45'lerin karşıları neyi görüyorsa 90'ın karşısı kök 2 katını görecekti. Şimdi burada 90 elimizde var. Onun için bunu gelip kök 2'ye bulup diğer 45'leri bulmuş olduk. O zaman bir dik üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Dik kenarları çarp 2'ye böl. Bakın şu, şunla şunu alacaktır. Cevabımız da buradan 9 gelmiş olacaktır. Yok hocam ben bu 45 45'lere girmek istemiyorum diyorsan da hemen şöyle de bir durum söz konusu tabii ki de. Gelirsin şu denklem ve şu denklem taraf tarafa yok etme metodu. Bakın topladığımı düşünün. Şunlar birbirini götürecek. 2x eşittir 2 gelecek. X buradan 1 gelecek. Yani şu kesişim noktalarının apsisi 1'miş. Tabi ordinatını da bulalım. Bakın şu x yerine ya da şu x yerine fark etmez. İkisinden de aynı gelecek. Şu x yerine 1 yazacak olursanız y'nin de 3'ü gösterdiğini görmüş olursunuz. Yani şurası da 3'ü gösteriyormuş. O zaman bakın şu yüksekliğin uzunluğunun 3 olduğunu gördünüz. O zaman gördüğünüz üzere taban da 6 idi. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den buradan da yine cevap 9 gelmiş olacaktır. Sadece farklı yöntemler görün diye o 45-45'leri de gösterdim. Hangi yöntemi isterseniz kullanabilirsiniz canlar. Beşinci sorumuzda yine bize bu sefer bize eşitsizliğin taranmış halini vermiş. Canlar mantıken şimdi şöyle düşünelim bakın. Hani biz az önce nasıl yapıyorduk? İlk önce doğruları çizdik. Daha sonra doğruların neresi taranacaksa taradık. Ve en son çözüm kümesi neresi oldu? Hepsinin ortak tarandığı, kesiştiği yer oldu. Şimdi ben mantıken düşünüyorum. Yani burası ortak, hepsinin ortak taranan yeri olduysa bir kere D2'nin alt tarafı taranmış bakın. D2'nin alt tarafı taranmış. Hatta D1'in de alt tarafı taranmış, değil mi? <clears throat> Şimdi bunları bir yazalım öncelikle. Şimdi D1 biz grafikleri verilen doğruların denklemlerini nasıl yazacağımızı öğrenmiştik daha önceden. Bakın öncelikle D1'i yazıyorum. Şimdi D1'in sonuçta eksenleri kestiği noktaları biliyorum. X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir 1 diyorduk. Şimdi bunu eksi 3 ile genişlettim. Bunu 4 ile genişlettim. Eksi 3x artı 4y eşittir. Şurası 12 oldu. İçler dışlardan. Canlar. Şimdi D1'in altının tarandığını söyledik ya. Bu tabii şu anda bir denklem. Benim bunu eşitsizliğe döndürmem lazım. Çünkü bir tarama mevzusu var. Şimdi mantıken düşünelim. Hocam bu D1'in alt tarafı tarandıysa y küçüktür olması gerekir. Y'nin önü pozitif olduktan sonra ama. Bakın burada y'nin önü pozitif. O zaman benim şuradaki işaretimin şu şekilde olması lazım. Bakın kontrol edelim. Y'nin önü pozitif. Y küçüktür. Y küçüktürse doğrunun alt tarafı taranıyordu. Bakın işte bizim eşitsizlik sistemimizden bir tanesinin olayı böyleymiş. Hatta bunu daha da düzenlemek isterseniz bunu da karşıya çekersiniz. Eksi 3x artı 4y eksi 12 küçüktür 0. Niye eşitlik yok hocam altında? Çünkü bakın kesikli gitmiş. Onun için dahil olmamış. Bunu seçtik. Sonra D2'ye yöneldik. D2'ye de baktığımız zaman eksenleri kestiği noktaları biliyoruz. X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir 1. Şunu 2 ile bunu da 5 ile genişlettim. 2x artı 5y eşittir. İçler dışlar yapınca 10 oldu. Tabi bu sadece bir denklem. Benim bunu eşitsizliğe döndürmem gerekir. Çünkü tarama mevzusu.
İlk soruya başlarken D2'nin de altının tarandığını söyledik. D2'nin de altı tarandıysa canlar benim y'nin işaretinin pozitif olacak şekilde küçüktür olması lazım. Y'nin işareti bakın gördüğünüz gibi pozitif. O zaman hocam şurası küçüktür ve eşittir olması gerekir. Değil mi? Eşittir olmasının sebebi düz bir çizgi bakın. İşte kontrol ettiğimizde hocam y'nin önü pozitif, tamam, y küçüktür, onun için doğrunun altı taranmış. Birazcık daha düzenlemek istersek bakın onu da karşıya geçirip bu şekilde bir eşitsizliğimizi olduğunu söyleriz. Tabii şimdi durum bununla da ibaret değil. Neden değil? Hemen şöyle gösterelim. Canlar şimdi biz D2'nin altının tarandığını söyledik. Tamam mı? Sonra D1'in de altının tarandığını söyledik. Şimdi normal şartlarda sadece bu ikisi olmuş olsaydı bakın ortak taranan kısmın burası olduğunu söylerdik. Ama soru bize ortak taranan kısmı şurayı vermişti bakın. Demek ki burada sınırlayanlar var. Nedir o sınırlayanlar? Hemen gösterelim. Bakın gördüğünüz gibi sınırlanmış. Canlar bir kere şurayla sınırlanmış ve şurayla sınırlanmış. Yani şu sol tarafa doğru sınırlandıysa buranın sol tarafı ne demek? X'in negatif olduğu yer demek. Yani x küçük eşittir 0 diyeceğiz. Neden? Bir daha söylüyorum bakın. Normalde buralara kadar taşması lazımdı. Ama bakın şurası engellemiş. Burası tutmuş orayı. Buradan buraya itibarense işte bakın x'in sıfırdan küçük olduğu yerler. Aynı şekilde bakın alt tarafa gitmesi de engellenmiş. Normalde şöyle taramıştık ama alt tarafa gitmesi de engellenmiş. Yani y büyük eşittir sıfırdan dolayı engellenmiş. Ya da şunu da düşünebilirsiniz bakın. Şimdi bunlar engellenmiş. Hocam şu bölge bir kere x'in negatif olduğu yerde bakın. Evet, x'in negatif olduğu yerde. Aynı şekilde y'nin de pozitif olduğu yere de boyanmış. Evet, y'nin pozitif olduğu yere de boyanmış. Bu şekilde de düşünebilirsiniz canlar. Ama dikkat etmeniz gereken buranın sınırlandığını görmüş olun lütfen. Çünkü eğer bu ikisi olmasaydı böyle taranmış olacaktı ikisinin ortak kısmı. Tabii bunları da ekledik. Yani şu, şu ve bu ikisi, yani 4 tane bizim eşitsizlik durumumuz varmış. Evet, 6. sorumuzda bakın gördüğünüz gibi elimizde bir tane eşitlik var. Bu sefer denklem var canlar. X ile Y arasındaki bağıntının grafiği soruluyor bize. Üslü sayılar bilgisini kullanacağız.
Öncelikle bakın bu tür sorularda tabanları aynı yapmak önemliydi. Şimdi dikkat edecek olursanız şu zaten 3 tabanında ve 27 de 3 tabanında yazılabilir, 9 da 3 tabanında yazılabilir. Şimdi ben şu 27'yi 3 üzeri 3 diye yazabilirim. Bunun da tabii ki kuvvetinde bu vardı. Canlar üslü sayılarda kuvvetin kuvveti özelliği vardır ve bunlar birbirinin içerisine dağıtılır. Şimdi ben bunu dağıttığımda bak dikkat et, 3 üzeri 3y eksi şu 3 buraya dağıtılırken götürecek 1 gelmiş olacak. Bölü. Aynı şekilde bakın o 9'u 3'ün karesi diye yazabilirim. Kuvvetinde de 1 eksi x var. Bunu yine kuvvetin kuvveti özelliğinden dağıttığımda 3 üzeri 2 eksi 2x olmuş oldu. Sonra diyeceğiz ki canlar yine üslü sayılar bilgimizden hocam tabanları eşit ise üslü sayılarda bölme yapıyorsak üsler birbirinden çıkarılır. Yani birincinin pay kısmının üstünden ikinci alt tarafın üstü çıkartılır. Peki düzenleyelim. Canlar şimdi bakın dikkat edin, şu eksi içeriye dağıttığımda şu eksi 2 olacak. Eksi 1 ile eksi 3 getirecek. Şu şuraya da dağıldığında artı 2 yapacak. Yani 3y artı 2x eksi 3 olmuş oldu. Yine üslü sayılardan biliyoruz ki canlar şunu biliyoruz. Hocam tabanları eşit, arada da eşitlik varsa kesinlikle kuvvetler de birbirine eşit olacaktır. Yani x eksi 4 eşittir 3y artı 2x eksi 3 oldu. Peki bunları da bu tarafa topladık. 0 eşittir 3y artı x artı 1 gelmiş oldu. Şimdi elimizde bakın bir doğru denklemi var. Bu doğru denkleminin grafiğini istemiş. Nasıl yapıyorduk canlar? Bir x'e 0 ver. X'e 0 verdiğimde 3y artı 1 eşittir 0. Bunu karşıya çektim. 3y eşittir eksi 1. Y eşittir eksi 1 bölü 3. Yani bizim doğrumuz y'yi eksi 1 bölü 3'te kesiyormuş. Öncelikle şunu eleyebilirsin. Bunu eleyebilirsin. Diğerlerinin hepsi eksi 1 bölü 3'te kesiyor. Şimdi y'ye de 0 verelim. Y'ye 0 verdiğimizde de dikkat edin x'in eksi 1 olduğunu görüyorsunuz. Yani x'i de eksi 1'de kesecekse o zaman cevabımızın Edirne şıkkı olduğunu gördük. Canlar son sorumuzdayız. 7. sorudayız. Bakın yine bize hazır hali verilmiş. Yani bu analitik düzlemdeki en son ortak taranan kısmı eşitsizlik sisteminin sağlayan çözüm kümesinin kısmını vermiş. Biz yine bu denklemleri çıkartacağız. Öncelikle şu doğrularımızı bir tanıyalım. Canlar şu doğrumuzun eksenleri kestiği noktaları biliyorum. X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir 1. Burası zaten eksi x artı y eşittir 1 oldu. Şimdi yalnız tabii ki biz doğrumuzu böyle yaptık da bu bir tarama sorusu olduğu için bunu eşitsizliğe dönüştürmem gerekiyor benim. Öncelikle şunu bir anlayalım tabii ki. Ortak taranan yer burasıymış. Yani mantıken canlar şu benim denklemini yazdığım doğrunun alt tarafı taranmış bence. Değil mi? Hatta şöyle gözümüzle görelim. Bak şimdi şunun alt tarafı taranmış.
Diğerinin de üst tarafı taranmış bence canlar. Böyle tarandığında bakın şurası ortak kısım olmuş oluyor değil mi? O zaman bu doğrunun alt tarafı tarandı ise y'nin pozitif olduğuna dikkat edip küçüktür de kalması lazım. Ve eşittir de kalması lazım. Düz çizgi çünkü. Alt tarafı taranmış, y pozitif ve denkleminden küçüktür diye bakıyorduk. Evet, eşitsizlik sistemimizden bir tanesi buymuş. Şimdi ben bunu bir karşıya geçireyim. Bu y eksi x eksi 1 küçük eşittir 0 olsun. Canlar, birincisi böyle. Hemen ikincisini de kontrol edelim. Bakın o da x bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir 1 dedik. Şunu 3 ile bunu da 5 ile genişlettim. Şuraya devam ediyorum. 3x artı 5y eşittir 15 oldu. Peki. Şimdi bunun da üst tarafı taranacak dedik ya. O zaman üst tarafı taranacaksa hocam y'ye baktık pozitif, y'nin büyük olması lazım. Neden büyük olması lazım? Çünkü doğrunun üstünün tarandığına karar verdik. Tekrardan söylüyorum. Kesinlikle y'nin işareti artı olacak. Sonra büyüktür küçüktür bakacağız. Mesela şimdi burada y'nin işareti pozitif, büyüktür. Onun için üstü taranmış. Biz buna böyle karar verdik zaten. Üstünün tarandığını söyledik ya az önce bu ortak kısmı getirebilmek için. Hocam o zaman bu doğrunun üstü taranıyorsa o zaman y büyüktür gibi bir eşitsizliği varmış. Bunu da elde ettik. Bunu karşıya geçirdik. 3x artı 5y eksi 15 büyüktür 0 gibi de bir eşitsizliğimiz oldu. Tabii bu kesikli olduğu için bakın eşitlik koymadık altına. Peki bu hangisine denk geliyor bir görelim. 3x 5y eksi 15 bu tamam. Y eksi x bir kere şunu eledik, şunu da eledik. Çünkü burada küçüktür var, biz büyüktür arıyoruz. Bir kere eşitlik istemiyoruz. Bunu da istemiyoruz. 3x 5y bu geldi, bu da bu geldi. Cevabımız da Edirne gelmiş oldu.